En merak edilen ve bana da en çok gelen sorulardan bir tanesi sosyal medyayı daha nasıl etkin kullanabiliriz? Aslında formülü çok basit. Her mecranın bir dili, doğası var. Burada bu matematiğe uygun şekilde hareket edildiğinde inanın ki başarılı sonuçlar almamak çok da mümkün değil. Nedir sosyal medya için önerebileceğimiz en öne çıkan iyi uygulamalar, tavsiyeler nelerdir? Birincisi az yazı, bol bol fotoğraf ve video. İkincisi hashtag kullanma. Daha fazla trafik çekmek için. Üçüncüsü yalnızca statik görüntüler değil, bumerang ve hareketli gifler şeklinde kullanımlar inanın ki daha iyi sonuçlar verecektir. Ve peki bunları nasıl göreceksiniz? Çok basit. Bir diyelim ki statik fotoğraf paylaştınız, çok tek düze bir fotoğraf paylaştınız. Sonrasında da aldığınız like'a bakın. Sonrasında bu dediğimiz uygulamaları yapın ve aradaki like'lara bakın. Bunu test etmek çok da zor olmasa gerek. Sonrasında sosyal medyada canlı yayın uygulamaları müthiş derecede şey yapıyor, etki uyandırıyor. Neden? Çünkü orada takipçilerinize sizin kanalınızın bir canlı yayın başlattığı bildirimleri gidiyor. Ve insanlar böyle interaktif uygulamaları inanın ki çok daha fazla seviyorlar. Yine en iyi uygulamalardan bir tanesi paylaşımlarınıza, fotoğraflara ve benzeri paylaşımlarınıza kişileri ekleme veya etiketleme. İnanın ki müthiş şey olacaktır. Neden? Bu çarpan etkisine sahip olabilecek bir şey. Sizin diyelim ki 1000 takipçiniz var. Karşıdaki etiketlediğiniz kişinin de işte 500 veya 1000 takipçisi var. Bu çarpan etkisiyle böyle büyüye büyüye aslında gidiyor ve onların arkadaşları gibi düşünün. Bu şekilde kar topundan çığa doğru gitme imkanı söz konusu. Yine benzer şekilde yalnızca akışlarda, feed'de değil, hikaye kullanımı da çok önemli ve değerli olabiliyor. Layout'larla belli fotoğrafları birleştirerek sunmak da iyi uygulamalardan bir tanesi. Bunları yine bir hatırlatma olarak bunları biliyorduk veya şu anda tekrar anımsadık. Önemli olan bunları kullanıyor muyuz? Lütfen şunu belki yapalım. Bu videoyu izledikten sonra buradaki uygulamaları yapmadan önce ve yaptıktan sonraki sonuçları benimle paylaşın, beraber tartışalım bunu. Ve sorularınız olursa da yanıtlamaya çalışalım. Böylelikle devamlılık, sürdürülebilirlik olsun ve daha iyi sonuçlara beraberce ulaşmış olalım.